Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben arkadaşlar halı yıkayacağım bugün. Aslında halı yıkamayacağım da balkonu yıkayacağım. Bu halı da balkonda. Şöyle tahtayı da çevireyim. Ee, burada sürekli üstünde bazen yufka yapıyorum, bazen oturuyoruz. Sıcak havalarda bu, bu aylarda da bazen yatıyorum. Ben şimdi hem balkonu hem de halıyı yıkayacağım arkadaşlar. E, ben bir şey yaptım. E, böyle su yaptım. Deterjan yaptım yani. E, sirke, bulaşık sabunu, e, toz deterjan, sabun, e, rendelenmiş sabun. Şöyle halı için, balkon için. Burada da kullandığım böyle eski bir sehpa var. Onu da yıkayıp kaldıracağım arkadaşlar. Böyle bir işler beraber yapacağız. Önce şu halımızı bir güzel ıslatalım. Şöyle suyu biraz daha fazla açacağım. Dedim kameramı açayım. Halımızı da yıkayalım. Aslında normalde ben halıları yıkamam. Yıkamaya veririz ama bu öyle bir halı değil arkadaşlar. Eski bir halı. Hem yıkayalım hem de balkonu yıkayalım. Balkonları yıkamak bizim biraz tehlikeli. Ee, hep priz var. Elektrik olduğu için çok da rahat yıkanmıyor. Onun için dikkatli bir şekilde elektriğe su gitmeden şöyle halımızı yıkayalım arkadaşlar. Gelin bana yardıma, halı yıkamaya gelin. Halı. Bakın eski günlere özleyim, özlem var. Bilmiyorum ne kadar halıyı şeyi e, alır ama bir tık şunu şöyle yaparsam, benim güneş bu taraftan vurduğu için arkadaşlar, İnşallah telefona bir zarar gelmez. Şöyle güzelce büyük fırça da var da halıyı şöyle önce bir güzel deterjanı yedirelim. Bugün cuma arkadaşlar. Hayırlı cumalar. İnşallah bu videoyu yetiştirebilirsem bugün paylaşacağım. Biraz İstanbul arkadaşlar iki gündür yağmur birazcık yağıyor. Onun için havayı ben serin gördüm azıcık da olsa. Şöyle Bakın nasıl resmen boya çıkıyor. Böyle kısa saplı bir şeyle, fırçayla daha çok kuvvet alabiliyorum. O yüzden suyum çok açık değil. Biraz şimdi ay ay az daha telefona geliyordu. Şöyle sehpayı bir akıtalım. Sehpamızı da kaldıralım kenara. İşte arkadaşlar. Ben gidip bir tık daha suyu açıp geleyim. Hemen. Biliyorum. Geldim arkadaşlar. Geldim. Suyu tancikle açtım. Çünkü e, hortumlar biraz kalın olmuş. Aldığımız hortum. Şeyi kalın. E, musluk başına da zor takılıyor. Onun için önce şöyle deterjanı iyice içine alsın. Sonra halıyı kaldıracağım. Dayayacağım. Sonra da dediğim gibi arkadaşlar, sadece bu halı burada. E, leke yok. Üstünde hiçbir leke göremezsiniz ama e, tabii ki toz oluyor. İster istemez. E, cam çerçeve açık. Beşinci katta olsa toz geliyor arkadaşlar. Ne kadar güzel halıyı yıkamak. Oh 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 oh. Gerçekten bir insan böyle bir özlem var bu halılara. İşte sularda sınır olduğu için birazcık şey yapıyoruz. E, birkaç gün önce de yolluk yıkadım iki tane. Burada gerçekten zor gibi görünüyor ama arkadaşlar gerçekten yıkanıyor aslında başlayınca işe. Şimdi büyük fırçamızı alalım. Hortumu şöyle atalım. Bakın. Oh. Fışır fışır. Köpüklü. Azıcık da ben arkadaşlar buna e, Domestos da koydum aslında. Böyle mis gibi kokuyor şu anda. Biliyorsunuz halı ye, bulaşıklarda bile kullanıyoruz. Çok az bir miktarda koydum.
İşte arkadaşlar bakın bakın. Bakın halının nasıl ışıldıyor, nasıl parlıyor. Domestos şey bidonu da orada. Dediğim gibi toz. Sonra da bir üstünü çekecekler. Çekeceğim ama şöyle bir köpük. Oh. Ben aslında arkadaşlar o dışarıdaki yıkanan halıları hiç beğenmiyorum ama ee, ne yapacağız? Mecburiyetten ben şimdi şunu bir çekecekle bir önce çekeyim. Sonra da bir daha sabunlayalım arkadaşlar. Giderimiz burada. Bakın nasıl köpükler. Çok köpük olmasına bakmayın arkadaşlar. Çok köpük olunca da çok güzel temizlenmeyebiliyorsunuz. Önemli olan içindeki e, zaten şey sirke biliyorsunuz parlatıyor. Hem de böyle bir mikropları kırdığı için. Heh. Zeliş halıları pırıl pırıl yapacak arkadaşlar. Şöyle. Şurada da stor perdeler var. Onlar da inşallah sıcak olmuyor. Sıcaklar bitince bakalım nereye takılacak arkadaşlar. İnanın halının bir tur yıkamada bile rengi de şekli de değişti. Ama benim bu halıdan şuradan nedense şuradan bir böyle kırmızı boya akıyor arkadaşlar. Bir kırmızı boya çıkıyor buradan. Kaç kere yıkandı halı. Bunun kendi boyası olması mümkün değil. Belki burada bir şey yaparken biz belki akıttık ama üstten belli bir boya rengi değil. Onun için emin olamıyorum. Şimdi Zeliş bir daha köpürt. Bir daha ver. Sulandırayım gene şeyimi. Yaptığım halı yıkama Azıcık, çok az arkadaşlar. Çok az, kimseye söylemeyin. Çok az gene. Domestos çok minnacık. İlaç kadar. Olsun. Bununla da geri kalanıyla da artık yeri yıkayacağım için çok da kullanmayayım. Oh. Kaç günlerden beri böyle arkadaşlar, bu benim hiç aklımda. Zeliş şu halıyı yıka, şu balkonu yıka. Ama dediğim gibi sıcaklarda sauna etkisi var bizim balkonda. Çok çok sıcak. O kadar sıcak ki inanılmaz. İnsan anca burada kışın, bir de sonbaharda buranın keyfi tadı. Yoksa yanarsınız. Bir havuz alın gelin benim balkona arkadaşlar. Güneşlenmek, sıcak hava istiyorsanız bol güneş ve de sıcağı seviyorsanız benim balkona gelin. Bakın halı ayağımın altında gıcır gıcır ediyor vallahi. Çünkü içinde kullandığım şeyler e, halının tüylerin içine gitmesini sağlamayacak şeyler, erittiğim şeyler. Toz deterjan falan kullanırsanız arkadaşlar kesinlikle halının içine işleyecektir. O da halının sürekli temizlenmesini zorlayacaktır. Ben hep öyle eritirim. Genelde eritip kullanırım. Şeyde de kısa programdaki deterjanları da arkadaşlar böyle toz deterjan atarsanız kalıntıları oluyor. Ben onu da eritirim. Böyle sıvı yerine koyarım bazen. Sıvı deterjan olmayan makineler var. Öyle bir şeyler arkadaşlar. Halı tertemiz oldu vallahi. Oh. Oh. Şöyle. Kendini belli etti bile. Çünkü ben bunu birkaç ayda bir yıkıyorum arkadaşlar. Öyle. Sürekli ha burada olduğu için öyle uzun süre aylar aylar kalmıyor.
Halının üstü temizlendi arkadaşlar. Şimdi ben bunun altını çevireceğim. Altında kir olmasa da altını da yıkayacağım. Sonra da rulo yapıp üstünden suyunu akıtıp balkonu yıkayacağım. Baya baya bir köpüğünü akıttım. Yok. Bu işi yaparım ben arkadaşlar. Gerçekten aslında yer olsa, bir de sudan sıkıntı olmazsa ne olacak ki? Bir gün bir tane, bir gün bir tane. Benim balkonda altı metrekare halı yıkanır. Onun için çok da su harcamak istemiyorum. Gerçekten suyu harcarken böyle içim ezilerek, üzülerek döküyorum. Demeyin Zeliş halıya su harcadım diye, halı yıkamalar da suyla yıkanıyor. Sadece işte onlar nasıl yıkadıklarını da tam detaylı olmasa da istemesek de yıkattırmak zorunda kalabiliyoruz. Onun için bana kızmayın. Arada oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da çektirip ben halıyı çevireceğim. Burası artık temiz durulanmış, berrak suyu akıyor. Güneşte de telefon ısınır diye korkuyorum çünkü inanın bakın yüzümden sular akıyor. Öyle mesela tersine çekmiyor. Zeliş hadi halıyı çevir. Halıyı çevir Zeliş, çevir. Altı gerçekten şey, ee, bu şey geçirmeyen de plastik falan değil arkadaşlar. Aa, telefonu geriye.
Bu daha kolay. Niye zoruna uğraşıyorum ben? Böyle çevirmek daha kolay. İşte halıyı da çevirdik arkadaşlar. Sonunda oldu bu iş. İşte. He. Şöyle burayı da bir köpürtelim. Bir yıkayalım, bir yıkayalım. Halı kendine gelsin. Bir yerden gelsin halı. Tekrar ters çevireceğim. Yüzünü çevireceğim bu sefer. Sonra da Hı. Bakın nasıl güzel köpürüyor. Şimdi ne yapacağız? Yüzünü çevirince bir tur daha yıkamamız gerekecek arkadaşlar. Çünkü bu şey altına geçirmez ama ne yaptık? Halıyı alta çevirdiğimiz için bir tur daha isteyecek altı, üstü, normal yüzü. Buradan hiç kir çıkmıyor. Buradan hiç kir çıkmıyor, hiç. Şöyle. Ama bakın burayı çekecek temizlemiyor işte sabunla. Sadece suyla akıtacağız. Onun için burasına bol su kullanmam gerekecek arkadaşlar. Şöyle suyla ve de fırçayla. Buranın işi fırçayla suyla. Ha.
Biraz da çevirirken şey yapayım arkadaşlar. Son suyunu da çektiriyorum arkadaşlar. Çevirdim halıyı gene. Şöyle. Şimdi halıyı hemen rulo yapıp üstünden aşağı bol suyla durulayacağım gene. üç dört sudur da şöyle duruluyorum. Size halımın temiz halini göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten bu halı e, oturulan bir yerde olsa leke falan da olurdu. Şurada azıcık yanığı var. Onu da herhalde biz ekmek falan yaparken ya da bilmiyorum tüp kullanırken ya da bir şey koyduk sıcak sanırım. Onun dışında da halıda hiçbir sıkıntı yok. Oh, yoruldum be Zeliş. Olsun. Halı temiz oldu. Bakın, ayağım üstüne artık temiz sular akıyor arkadaşlar. Bakın bakın. Zeliş'in halısı nasıl oldu? Puan verin halıma arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Yıkadım. Pırıl pırıl oldu. Pırıl pırıl. Şimdi rulo yapayım. Köşeye kaldıralım halımızı. Hoppala. Aman aman aman. Aman. Zeliş ne yaptı? Ah. Şemsiye de düştü. Sen ne istiyorsun? Sen de mi yıkanmak istiyorsun? Merak etme, sen de yıkayacağım. Allah Allah. Şöyle. Evet. Şimdi hortumumuzu alalım. Şöyle. Şu tripodun ayağından hortumu geçirdikten sonrası arkadaşlar, bilmiyorum siz beni ne kadarını alabiliyorsunuz ama böyle bol bol suyla halımızın şeyini Allah Allah iyicene akıtalım.
Üstten aşağı. Halı bak bu sıcak günlerde sana yaptığım iyiliği kimse yapmaz. Bak herkes denize, havuza, e, tatile gitmek için dünya kadar para veriyor. Ben seni bu güzel sıcak havada tertemiz yapmışım. Çok şanslı halım benim. Evet. Gerçekten çok şanslı halım. Şöyle. Al seni de yıkayayım. Şemsiye kıskandı. Halıyı kıskanan şemsiye. Benim halıyı şemsiye uçan halı zannetti arkadaşlar. Bir kıskandı, bir kıskandı. Yerlere attı kendini, beni de yıka diye, yıka Zeliş diye. Bakın arkadaşlar akıyor akıyor. Hatta e, şu anda e, komple olduğu için suyu bile bir, bir renk sarı akmaya başladı. E, tabii ki bu güneşte yana yana halı. Şimdi Zeliş buraları köpürtsün. Hadi bakalım. Daha bu balkona bir şey sermeyeceğim için bugün halıyı şey yapabilirim. Heh, camın önlerini bile. Böyle ben bir de burayı köpürteyim arkadaşlar. Şöyle. Gelelim balkon temizliğine. Azıcık durdurayım arkadaşlar, ben çok uzun olacak. Oh, balkonum da tertemiz oldu arkadaşlar. Bakın tertemiz. Oh, oh, oh. Şimdi burayı yıkadı Zeliş. Ve burası kendi kendine bakın halının demin bir hem bir arada sürekli de halıya su döküyorum. İyice halının da berrak suyu aktı. İlk önce ayağa kaldırdığımda sarı su aktı arkadaşlar bayağı bir. Şu anda berrak su akıyor, temiz yani duru su. Onun için halımız tamam. Zeliş böyle komple şimdi. Bir de banyo, duşakabin işlerim var. Hortumu takmışken hortumu doğru banyoya çekeceğim arkadaşlar. Böyle hortumla her yeri yıkayacağım.
Suyu zaten şimdi artık birazdan kapatırım. Şöyle. Burada benim kullandığım tahta var. O tahtayı da bir yıkıyorum arkadaşlar şöyle. Onu yukarı kaydıracağım. Parçasını falan filan. Heh. Böyle hiçbir yerde bir şey kalmasın. Hiçbir şey yok balkonda arkadaşlar. Köşede şurada küçük bir mangal. Başka da hiçbir şey yok. Oda kadar balkon. Rahat rahat yıka. Tertemiz oldu. Tertemiz. Heh. Şöyle suyu oraya. Şimdi suyu kapatacağım. Şimdi artık halımla balkonun işi bitti. Halımın da işi bitti. Bir de banyoyu yıkayayım. Sonra da banyo yapıp bu işi halledip böyle bugünkü zelişin işleri de böyle olsun arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı cumalar. Size de bütün işlerinizde kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin işleriniz. Böyle. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Yine de bir tane daha, bir kere daha şöyle camların önüne son bir suyumu tutayım. Hı. Camların dışından gene de geliyor arkadaşlar. Gene ne kadar yıkarsan yıka. E bu balkon kenarları bakın yıkadım. E olmadı şimdi. Burada dışarı akıtmayayım dedim. Aşağıda dükkanlarda insanlar oturursa. O yüzden heh, şurayı da temizliyorum arkadaşlar. Evet. İçim e, balkon gibi benim de içim rahatladı. İşte arkadaşlar suyu kapatmadan sizlere veda edeyim. Bugünlük de bu kadar olsun diye, diyelim arkadaşlar. Zeliş'in balkonu pırıl pırıl ışıl ışıl oldu, halısı da. Bakın. Harika oldu. Suyu da fazla akıtmak istemiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Abone olun.
Yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, takipte kalın, Zeliş'le kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.